Gel Donovan hızlı. Acun gel. Asil rapor ver.
Asil değil Asena efendim.
Asena rapor ver.
Değil, mesaide de değil.
Asena imzasını vermişti.
İmzayı verdin de GPS nasıl açık onun?
58 aracında şu an bir son anons iptal.
Bir adım 58 10-23 merkez apartman.
Bin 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 bin. Gel amına koyayım, benim şeridimden gel.
82 olarak bölgeye yöneliyoruz.
6003 memur Şükrü Soy 10-18 bildiriyor. Memur Asena yaralı burada, kod 0 durum mevcut. Bilginize.
758 10-23.
Lan nasıl vurur? Asena kim niye vurur oğlum ya?
Sorgusu için 10-13.
Dedektif Fultur konuşuyor. Departmana intikal ettirdiğiniz bütün şahısları nezarethanelere bırakın. Derhal olay bölgesine intikal edin.
Asena?
Anlaşıldı efendim.
Burada bir araç var.
Asena duyuyor musun beni? Banu?
Bağlanıyorum MS'ye.
Arkın sen yeni mi geldin, onunla mıydın?
Ben yeni geldim, ihbar yok, ihbar geldi, ona geldim.
Bak bak hemen bak hemen bak.
Dur. Tamam.
Ne oluyor?
Bilmiyorum ki.
Çavuş bir shotfire geldi oradan.
Shotfire geldi de.
Kırmızı bir araba gördüm ben yukarı doğru giden.
İlave doktor çağırmamıza gerek var mı?
Var var, %100 var.
LSPD'den SMS'e. Son göndereceğimiz konuma IVD bir ekip gerekiyor bilginize.
76 bölgede kod altı.
Durumu nasıl hocam?
Kanamayı durduracağım ben. Kanamayı yavaşlatacağım. Ekipler geldiği zaman onları yönlendireceğim. Ekipmanım yok çünkü yeterli.
Dedektif Fultur konuşuyor.
10 saniye önce gelseydi.
Tekrar etmeyeceğim. Tüm ekipler bölgeye intikal etsin.
10 saniye önce. Sağdaki tüm ekipler burada efendim.
Arkın durum ne?
İrnalar nerede?
Hala kanamasıyla uğraşıyorum.
Aynen şahsı sevgili.
Bıraksınlar şahısları gelsinler ya.
Şu onunla uğraşıyorlar büyük ihtimalle. O Ozan iti var ya, uğraştı.
Vurulma, nabız.
Arkadaşlar sub chat'i alsanıza.
Kim?
Kurşun giriş çıkışı var. Yeni bir kadın memurlardan biri, adını bilmiyorum. Sol omzunda. Sağ omzunda özür dilerim.
Bakıyorum bekle.
Hı.
Yani kızdan kim ne ister bilmiyorum ki, ben anlamadım yani.
Kaan tamam. Tamam sen sakin ol.
Hastaneye sevk etmemiz gerekiyor gibi duruyor.
Aman kodum çocukları.
Hı hı. Onun için zaten şey yaptım.
Tamam. Ben plastik sedye hazırlıyorum.
Tamam. Şey, medikal kitin var mı?
Ha.
Sallasana bir tane bana.
Dur. Küçük pompalardan var yanımda.
Memur Soy kıdemli memur Rainbow ile birlikte bir adım 58 kod altında 10-12 akabinde son gelen destek çağrısına kod şeklinde yöneliyoruz.
Tamam, alırsan sedyeye getir.
Yatır şöyle.
Tamamdır, sen de.
İyi değil mi? Sıkıntı yok.
Hı hı.
Arkan, gördüğün araçla alakalı biraz daha bilgi ver.
Kırmızı bayağı lüks bir araç. İki kişilik, hafif basık. Motelin önünde de gözüktü. Ayrını da gördü arabayı. Ona da sorabilirsiniz.
Bu ultra lüks araçlardan mı?
Yani tam aracı göremedim. Buradan yukarı çıkarken gördüm ben de. İhbar geldi. İniyordum. Yanımdan geçti kırmızı aracı hemen. Hemen buradaydım zaten. Mirror Park'taydım ben de.
Kırmızı ultra lüks.
Hı hı. Şeye benziyordu.
3001 Dedektif Ulutürk konuşuyor.
Akbaş
Şöyle
Hatta bulunan tüm birimler.
umarım değildir ya.
Hatırlamıyorum ki ya. Senin eski arabana
Neye benziyor?
Önemli çağrıdır.
benziyor Will.
Herkes dikkatlice dinlesin, gerekli notlarını alsın.
Eski mi yeni mi? Bir tane araban var ya senin. Böyle basık RT mi ne öyle bir araba vardı ya, ona benziyor.
Kırmızı iki kişilik ultra lüks araç
Tyrex.
T20 mi?
Ha,
kod 0 durumuna
Yok, Tyrex.
Tyrex'e benziyor.
karıştığı değerlendiriliyor.
Ha.
Tyrex'e ne kadar benziyor ama.
Tyrex'e benziyordu kırmızı.
Şehirde gördüğünüz tüm kırmızı iki kişilik
Ya ben çok arabalardan anlamıyorum. Bir tık benzettim.
Turizm olabilir mi?
araçlarla alakalı durdurma,
Onu bir şey ayrına sorsanız Ayrın da
Turizmadır
kimlik sorma ve
gördü arabayı.
büyük ihtimalle. Kırmızı turizma.
araçların içinde aranma
Turizm
Turizma da
izniniz mevcuttur.
olabilir.
olabilir ya.
Devriyedeki tüm birimlerin dikkatine.
Turizm da olabilir, bilmiyorum.
Will sen atla benim. Sen araba mı çıkardın? Bu mu senin araban?
Ben hastaneye geçiyorum.
Tamam, tamam çekeyim.
Çek onu.
Erkun baştan da bağlamayı unutma.
Tamam, hastanede hallederim onu.
Ayrılıyoruz o zaman bölgeden.
Operatör konuşuyor. İki tane memur hastane bölgesine gidip memur Banu'nun durumuyla ilgilenecek. Diğer tüm memurlar devriyelerini devam ettirecek. Kırmızı süper spor bir araba arıyoruz arkadaşlar. Görüldüğü yerde dikkatli bir şekilde telsiz geçin. Acun sen yandaki arabaya atlasana.
Ha, buna mı?
3001 Dedektif Ulutürk konuşuyor.
Aha, öndeki cruiser atla.
Bahse konu kırmızı aracın markasının Turismo R olduğu değerlendiriliyor. Fakat gördüğünüz tüm iki kişilik ultra lüks kırmızı araçlarda biraz önceki bahse konu aranma kararları
Ama şarkı kör etti beni. Hiçbir şey göremiyorum.
Tamam, 82 hastane bölgesine kod 7 ihtiyaç.
Neyin fake'ini bahsediyorsunuz ben anlamadım.
İnce Espri 100 bit göndermiş. İlk defa bir yayıncıya bağış yaptım. Girdiğimde sen yayındaysan başkasına elim gitmiyor. Seni izliyorum. Başarılar Batu demiş. Abi çok teşekkür ederim. Güzel düşüncelerin için ve 100 bitin için. Çok teşekkürler. Kesene bereket. Ya fake olduğunu nereden biliyorsunuz anlamadım. Ya Derat için hoş geldin. Ne yapıyorsun canım?
Bir yerde bize ya olur. Ne var?
Masın kız vuruldu ya.
Yok.
Banu?
Aa, nine.
Banu.
Ha, öyleymiş. Vay be.
Kaan.
Hani değildi?
İyi misin?
Kaan'ı görünce uyandı, ben anlamadım.
Ya bak. İyi misin Banu?
Oğlum, Kurtlar Vadisi izlemedin mi? Polat Can'ın elinden tutunca nabız atışları artmıştı.
Ha.
Aynı hesap.
Vuruldum.
Onu biliyorum, tamam.
Nasıl oldu anlamadım.
Zorlama kendini. Sıkıntı yok. Ameliyattan çıktın. Her şey gayet yerinde. Hiçbir sıkıntı yok. Polis seni etkileyecek bir şey de yok. Sadece azıcık dinleneceksin. Doğru emot attı bu arada arkadaşlar. 2x 2x yazmayın yani.
Bulun bu yapan kişi.
Bulacağız, halledeceğiz. Sen takma kafana. Bu zamana kadar bizden kaçan oldu mu?
Nefes alamıyorum.
Sıkıntı.
Tamam, kendini zorlama konuşmak için o zaman.
Kim lan?
Valeria.
Valeria?
Ağlama.
Efendim?
Sakin. Aa, <laughs> geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Valeria.
Ne oldu?
Saç kıran olmuşsun.
Taşkıran olmuşsun galiba.
Ne?
Bu anı ölümsüzleştirmek istiyorum ben. Bir dakika durur musun?
Bitlendin mi kız?
Bana bir bakar mısın Valeria?
Evet.
Bir SS alsanız arkadaşlar. Bir SS alın, bir SS.
Ne yaşıyorsunuz şu an?
Bir şey yaşamıyoruz ya.
Dur.
<clears throat>
Valeria bir bana mesaj atsana bir.
Banu iyi misin?
<laughs> Siktir.
Bilmiyorum.
Tamam, sıkıntı yok.
Ya.
Valeria bak bir dakika bir dakika bana bak.
İyi olacaksın. Kimin yaptığını gördün mü?
Sana atacağım bekle sen bir numara ver.
Ne olduğunu biliyor musun? Nasıl olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum ki.
Hazır mısın? Bir barış yapsana ellerinde.
Birisi vardı.
Bir barış şartı yap.
Ya hayır ya.
Heh.
Takside
Düşündüğüm şey
Yap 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 sana
öyle
olamaz.
atacağım.
geldi.
Sana atacağım sana.
Sonra bindim.
Bir barış yap.
Sonra şüphelendim.
Yapmayacağım.
Sağa çek indir beni falan dedim.
Düşündüğüm şeyin başıma geliyor. Bir saniye.
O zaman yüzünü gördün bu adamın.
Ondan sonra gördüm ama tarif edemem ki öyle, nasıl diyeyim.
At bana mesaj.
Şey, boxer mıydı altında, arabadan inince gördüm.
Dur yolda yolda. Heh.
Saçma sapan bir adamdı.
Ya inanılmaz.
Peki şey, dış görünüş? Hani ten rengi, saçı, sakalı.
Geldi.
Beyazdı. Siyah saçlıydı.
Nasıl geldi?
Hı.
Bu kadar
Bak.
Çok yakışıklı olmuşsun kız.
hatırlıyorum. İsmini bilmiyorum.
Erkek değil mi?
Erkek.
Nasıl ya? O kalbim kırıldı şu an.
Ya burada söylemek istemiyorum da biz varken, biz dururken taksi ne ayak ben anlamadım ya.
Bence tarz olmuş.
Kaan kötüyüm.
Aga be, ben gidiyorum.
Gerçekten.
Ne?
Sorun oldu. Arabadan indi.
Sağa çektirdim. İndim sonra devam ettim.
Telefonumu bile açamıyorum, Allah kahretsin.
Sonra hatırlamıyorum ne olduğunu. Arkam dönüktü.
Arabadan mermi mi attı sana?
Arkam dönüktü galiba.
Tamam, arabadan mı sıktı sana?
Bilmiyorum, arkam dönüktü Kaan.
Kaç tane mermi çıktı Arkın?
Yürüyordum.
Ben bir tane gördüm.
Bir tane. Taksiciyle nasıl iletişime geçtin?
Telefonumdan acil durum sinyali attı.
Tamam. Ver bana telefon numarasını.
Birisi. Ay.
Taksi uygulamasından çağırmıştır büyük ihtimalle. Numara çıkmaz oradan ya. Eğer oradan attıysam.
Ya bakalım bir ver, arayalım.
Hayır, numarası var.
Ver bakayım numarasını bana.
246
Adam bir an benim numaramı verecek sandım ha, korktum.
Evet.
75 79.
Ben bu adamı 2 gün önce
Dur bakalım şimdi. Halledeceğiz.
Bir şikacı sesi yapsana, taksi istiyorum diye.
Ha? Dur dur, halledeceğiz onu şimdi.